Savaşlar bununla değil, kan dökülerek kazanıldı. Zafer bayramımız kutlu olsun. Ta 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 öldün çık.
Niye ben çıkıyorum?
Abi kız benden ayrıldı ya.
Oğlum bak, seveni sikerler, sikeni severler.
Bu nasıl tavsiye amına koyayım? Arkadaşlar bize kötü yorum yazanlar oluyor. Onlara cevabımız.
Adam oğlum, sikerim hepinizi ha.
Abi kalın bu gece ya.
Tamam kalkalım ya.
Yarım saat sonra.
Kalkalım.
Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra. Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi? Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para ver. Bir zahmet gel yani.
Para üstü yok da sakız verirsem olur mu?
O zaman ben de böyle ödeyeyim amına. Adam diyor ki
Abi ben çektim seni etiketleyemiyorum.
Niye yapamıyorum?
Bas buraya. Erk yaz, adıma bas.
Kolay mı? Arkadaşlar bugün yanımda Ali G var.
What was your first car?
nine eighty-five Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var.
Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Ne demek o yememek falan.
Hayatım kareye bas. Kareye bas bir tane. Çarpı değil. Kareye bas.
Kareye basın sen anlamıyorsun ya.
Mesela Deutschland Nutella aber fındığı Türkei'den alıyoruz mesela. Besin sich. Adam diyor ki abi iPhone tamam, Android'de yapamıyoruz. Abi koluna ne oldu ya?
Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyorduk.
Aslında.
Educated, educated ya. Educated u. Educated.
Aşkım, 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 aşkım.
Aa, ne ne? Aşkım yanlış anladım.
Allah'ın izniyle bize bir işaret lazım. Şu.
Olmaz.
Şu.
O alındı.
Şu.
O da alındı.
Abi dört tane pizza.
İşte bu.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm deyip şuraya remake yazın. Yayınlansın. Yayınlansın. Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı. Ondan sonra
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı?
Abi yanlış anladın.
Aa sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine. Evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine.
five thousand followers, five thousand unhidden.
Cinco mil seguidores. Kardeşim fenomen oldum ya.
Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun amına koyayım?
Arkadaşlar Bodrum çok güzel bu saatte. Ne yaptın abi sen ya?
Bilmiyorsan çalma ya.
Aşkım bir şey soracağım. O kadar insan içinde niye ben? Niye yani? Mecidiye köy mü olur ya? Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Doğum günüm, çok eğleniyoruz.
Vine'da kimi takip etsek acaba? Bilmiyorum ki. Memeli Mestan'ı takip edeceksiniz.
Beri Fresca, Coco Bomba, Coco Costa Rica, Doppio Arrostito, Antepli, Antepli.
This is blasphemy. This is madness.
This is Memeli Mestan! Kanka sana bir espri yapayım mı? Adamın biri düşmüş, öbürü rüya.
Oha, Paris Hilton'un Vine'ı var lan. Bakalım neler var. Köpek, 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 köpekler, kedi.
Panteremel misin, Paris Hilton musun amına koyayım ya?
El elden üstündür yani. Bin Galatasaraylı bence on bin Fenerli yok eder.
Sinan sana bir espri yapayım mı?
Evet.
Bir ev yanmış, öbürü düz. Ha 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 ha. Abi ağzıma büyük diyorlar. Ne diyorsun? Büyük mü sence?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Kardeşim yüz lira ateşlesene, mekana gidelim. Tamam. Ya ver amına koyayım, ver gerizekalı.
w w w nokta concord nokta com nokta t r
W W W Böyle mi yani? Şişim geldi.
Concord Silver Edition.
Bir tane sipariş verecektim.
Lay lay lay. Bizim için Bursa'ya koy lay lay lay.
Acun, biri seni sordu. Biri kim? Biri kim? Şaka mı abi? Sikerim belanı ha yavşak.
Sineklerden bıktınız mı? Cam açık uyuyamıyor musunuz? Geberin amına koyayım.
Mertcan Bahar'ın vinelerini hala izlemediyseniz.
Ne? <laughs> Lütfen vinelerimi izleyin. <laughs> Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
Altı. Bir buçukta kola içiyor.
Oha!
Evet.
Kodumayız. Müslüman uyuma. Abi ne oldu, içim geçmiş ya. Abi sahuru kaçırdım ya.
Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda ranch var. Karılar var ya akıyor. Görmen lazım. Alo. Kontür bitti amına.
Abi bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bu nasıl? Abi ben bunu alıyorum ya.
Sumak kem. <laughs> Yeter! <laughs> Yeter! Sen manyak mısın ya?
Bunu mu alsam? Şunu mu alsam? Bu nasıl? Ben bunu alıyorum ya.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum.
Geçen bir karıya gittik. Nasıl da abi anlatsana.
Yok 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 yok.